Söylüyordum.
Hı hı.
Tamam, sahneye çıkıyordum. Televizyon çekimleri oluyordu ama işte ben oraya çıkıp e, şarkı söylüyordum.
Hımm. Bilincinde değildiniz çok fazla herhâlde.
Bilincinde değildim hiçbir şeyin.
Hı hı.
Güven geliyor.
İzin versəydiniz mən söyləyərdim gəlişməsini e, e, Zelişin kendisi kendisi bəlkə söyləm, e, söyləmir.
Buyurun hocam. Hı hı. Size de aslında sormamız lazım.
E, Zeliş e, müzisyandı. Bir, bir kere onu e, yani müzisyandı, yüzde yüz müzisyandı və e, evet, e, ben onu söyleyeyim.
Evet. Aslında kendisi mütevazi davrandı ama, eee, okula başlamadan önce de evet.
Evet, çok iyi müzisyandı. E, çok iyi.
Hocam biz bilmiyorduk Zeliş'in müzisyen olduğunu. Sınavda siz keşfettiniz piyano şey içerisinde.
Daha doğrusu kendisi söyledi.
Do basar mısın dediğinizde siz.
Kendisi söyledi bana ki şarkıcıyım. Aa, şarkıcısın, bir gel bakalım. Ha, adam, gördüm adam müzisyen. E, yani bana e, Zeliş'le çalışmak rahattı o yüzden müzisyen.
Evet.
Ama e, bizim dersimizin e, yönümü biraz farklı olduğundan Zeliş şarkı söylüyor, caz sö- söylüyor yani e, kendi hayatında. Bizim derslerde e, okumak başka tür okumak var.
Evet.
Şan okumağı var.
Hı hı.
Və e, bu üç ildə e, Zelişin səsinin e, xeyli dərəcədə gəlişdiyini, diapazonunun e, böyüdüyünü biz e, gördük və artıq e, Zeliş müxtəlif texniklərlə oxumağı bacarır.
Hımm.
Yəni opera texniki də az-çox mənimsəyib, e, şarkı texniki öncədən var idi. E, şan, şan texnikini də əldə edəndən sonra daha da şarkını da daha e, e, dolu oxumağa başla, başlayacaq. Mən e, inanıram buna ki, bu oxumaq texnikləri insanda çox olanda, müzisyanda çox olanda o daha rahat olur, öz məsləyində də rahat olur.
Hı hı.
Və düşünürəm ki, teatr bilgisi də, yəni başqa dərslərdə aldığı teatr bilgisi də Zelişi və onun arkadaşlarını daha dolğun və həyata baxışlarını daha dərinləşdirir.
Hı hı.
Mən əminəm bu, bu işə. Çünki ümumiyyətlə eğitim, oxumaq, dərs insanı gəlişdirir. İnsan daha farklı baxmağa başlayır ətrafındakı hadisələrə. Bunu Kıbrısın, Kuzey Kıbrısın aqibəti ilə, taleyi ilə bağlasaq, bu çox önəmlidir. Yəni Kıbrıslı bir insan üçün çox önəmlidir hadisələri, ətrafında baş verənləri daha dolğun, daha doğru kavramaq.
Hı hı.
Bunun üçün yəni genəldə eğitim və konkret olaraq teatr tarixi, teatrda səhnələnən əsərlərin məzmunu, o yazarların e, biografisi və sair və sair bütün bu bilgilər hə, hepsi gəlişdirir və bu bu e, baxımdan mən söyləyə bilərəm ki, Zelişin müzik tərəfi də xeyli bu üç ildə xeyli gəlişdi.
Hı hı.
Özü də bilir bunu. Dinləyənlər də söyləyir ki, Zelişin səsi e, farklı artıq e, çıxır. E, yəni bu e, Dinləyicilər də, seyircilər də bunu fark ed fark edilir, evet.
Fark ediliyor diyorsunuz. Evet, siz e- ekleyecek misiniz bir şeyler?
Gelişməsi xeyli var. Yəni e, mütəvazi oldu, e, Zeliş bir söz söyləmədi.
Siz konuşmadınız, hocam
Sahne kültürünü
Müzisyen olarak.
dayanamadı.
sahne kültürünü alan, e, bu kültürle bölüme gelen e, Zeliş bize sınav gününü bir anlatsın. Sınav günü neler hissetti?
Ay, evet, çok aslında güzel olur o. Onu bir dinleyelim.
Karşısında bir beş on kişilik bir grup.
Evet, onu söyleyeyim hocam ama yani Cevanşir hocama çok teşekkür ediyorum bana müzisyen e, dediği için, müzisyen diye hitap ettiği için. Çünkü ben bir enstrüman çalmıyorum ama sesimi enstrüman olarak kullanmaya çalışıyorum.
Səs də enstrümandır.
Hı hı.
O yüzden işte bedeni tam tanımak bir bütündür aslında her şey. Bunu öğrendim.
Evet.
Bedenimi, sesimi nasıl kullanıyorum, neye benzetiyorum kendimi bir enstrüman olarak. Çünkü müzisyenler bir enstrüman çalar, onun üzerine çalışır. Ben de kendimi çalıyorum yani.
Evet.
Ha, teşekkür ediyorum hocam. Ee, sınavda ilk gün gerçekten sanki hiç <laughs> yoktum gibi yani çok değişik bir duygu. Yani hem güvenmeye çalışıyordum kendime hem bir bilinmezlik ama cesaret vardı. Dedim ki çıkacaksın burada neyse açık yüreklilikle konuşacaksın.
Hı hı.
Yani ben ondan önce de yoga dersleri alıyordum.
Hı hı.
<laughs> Şey diyordu bize yoga yaptıran bayan, e, buradayken üzerinizdeki giysinizi çıkaracaksınız. Her bir ortama girildiği zaman her şeyi çıkarıp bırakıp o hafiflikte gireceksin. Her şeyi yeniden öğrenecek gibi.
Hı hı. Evet.
Ben de tabii ki hem ruhuma da inandığım için hem ruhumu ezdirmemeye çalışarak, sonuçta bir sınav yani orada ve bir sınava tabi tutuluyorum.
Hı hı. Evet.
Hem de e, bütün her şeyi geride bırakarak başlamaya çalıştım ben.
Evet.
Dedim ki ilk gün yani neyse öyle yani o.
Hı hı.